Kıymetli gençler merhabalar. 75 nolu çekilişe ulaşmış durumdayız. Bu çekilişi nasıl gerçekleştiriyoruz? Videoyu ilk defa izleyenler için şartları açıklayayım. Bu kanala abone oluyorsunuz. Aşağıda iki kanal daha bıraktım. Onlara da abone oluyorsunuz. Yani toplamda 3 tane kanala abone olacaksınız. Ve bu videonun altına bir adet yorum yazacaksınız. Ertesi pazartesi günü, yani bugün ayın kaçı 24, bir sonraki pazartesi günü 24 Kasım bugün. Bir sonraki pazartesi günü bu çekilişin sonuçları açıklanacak ve yeni çekiliş ne olacak? Abi sisteme yüklenmiş olacak. Bunları yaptıktan sonra, yani bu 3 kanala abone olup bu videonun altına bir yorum yazdıktan sonra artık bekleyeceksiniz. Bir hafta sonra tekrar yeni çekilişle karşınızda olacağım. Bu kitabın incelemesini daha önceden kanalda yapmıştım ama videoyla ilk defa bu kanalı keşfedenler için şöyle ufaktan hızlıca bir tanıtayım. Mikro orijinal yayınlarından çıkan Matematiğe sıfırdan başlayanlara diye hoş bir kitap. TYT matematikle alakalı bir takım probleminiz varsa onu çözecektir. Temel atma açısından güzel. 11. sınıfsanız sizin işinizde de yarar veya 11. sınıfta bir kardeşiniz, eşiniz, dostunuz, akrabanız, sevdiğiniz bir kankanız falan varsa ona da ne yapabilirsiniz? Hediye edebilirsiniz. Kitabın ilerleyişi şu şekilde. Çok tatlı, minnoş, böyle deyim yerindeyse bebek adımlarıyla, öyle bir tabir var şimdilerde moda, ilerlemenizi sağlayacak. Yani TYT matematik adına problemi olan bir gencin ilk çözeceği kitaplardan biridir kendisi. Çok fazla uzatmayacağım. Zaten bu bir çekiliş videosu. Önceki çekiliş videolarına da bakıp işlemin nasıl sürdüğüne dair bir takım bilgiler edinebilirsiniz. Soracağınız soru varsa bu videonun altına yazmayın. Çünkü bu videonun altına yapılan yorumlara cevap vermiyorum. Yorumlar çok fazla şişmesin diye. Çünkü maalesef çekilişi gerçekleştirdiğimiz siteler 500'den öte yorumlar için ekstra ücret talep ediyor. O siteye ücret vermektense sizlere ek bir kitabın çekilişi yapmak çok daha mantıklı bence. Kendinize çok çok iyi bakın. Burada bırakıyorum. Bir sonraki pazartesi kısmetse yeni çekilişlerde, yeni videolarda görüşmek üzere. Sağlıcakla kalın. Bu arada bu hafta katıla da yeni bir çekiliş yükleyeceğim. Katıl üyelerine özel. Normalde ayda bir katıl üyelerine güzel bir çekiliş yapıyorduk. Bu aya özgü, ilk aya özgü 2 adet yapacağız. İkincisi de kısmetse bu haftaya denk gelecek. Orada ne vereceksin hoca? Abi orada da şunu vereceğiz. Şimdi ben bunun videosunu çekip katıl üyeleri için olan sekmeye bunu ekleyeceğim. Kendinize çok çok iyi bakın. En yakın zamanda görüşmek üzere. Sağlıcakla kalın.